Şunu ittik geriye, ayağımızı kaldırdık.
Eldeydi ya.
Şurada mandal var, bastık. Bak hepsinin kafası da aynıdır.
Neresi?
Bunu açtık. Bunu kendine doğru çekiyorsun, aşağı indiriyorsun. İpliklerimiz tam buradan kopmuş. İçteki delikler bir, iki, üç, bu tansiyona ait. Burası, burası hep içteki.
Hadi.
Bak bu yanlış olmuş mesela, bunu çıkartayım.
Hadi bu oğluma verin.
Ha?
Verin oğluma.
Şu hep içteki delikler ortadaki tansiyona ait.
Şekerlemeyi.
Tamam, üç tane bana yeter.
bir, iki, ortadaki tansiyonun e, çarnozu küçük olandır.
Ha?
Bunu ne yapıyorduk? Görmüyorduk, hissetmemiz gerekiyordu. Burada pislik vardır. Temizliyoruz, takıyoruz.
Güzel oldu.
Bak işte.
Çevirerek kafasını boşa çıkartıyorum ki rahat rahat hani takabileyim diye.
Ha. Deseyim hani güzel oldu.
Taktım. Bununla işim bitti. İpliğimi çekiyorum. Bu içeride kalıyor. Buraya atarsam kopar. Şimdi geldik dışarıdaki tansiyona. Bu tansiyonu takip ediyoruz. İpliğimiz mutlaka bunun arasında olacak. Tansiyonun şu iki demirin arasında olacak. Taktık, taktık. Bakın buradaki boşta. Burada bir hata var. Bu da dışarıdaki deliklere, gözlere en sondaki tansiyonumuzu takıyoruz. Taktık. İpliğimizi şurada bir boşluk var arkadaşlar. Şuradan boşluktan aldım. Buraya geçirdim. Tamam. Koca bir boşluk var. Çeviriyorum. Şurada, buradan videonu çek, buradan çek. Şu var. Ee, heh, çek, rahat çek, güzel çek. Görünüyor mu? Şuradan ne yaptım? Büyük çarnoza geldi sıra. İpliğimi karşıdan takacağım. Arkasından takacağım yani. Böyle. Ya bunları görmek değil de hissetmek gerekiyor. Gruba da atarsın, onlar da izlesin. Bu şekilde. Bu kolayın zorunu yaptık. Çeviriyorum, çeviriyorum. İpliğimi düzeltiyorum. İğnemin ipliğini dışarı çıkartıyorum. Şimdi karşıdan aldım. Pisliğini atayım. Çarnozumun şimdi kendimden doğru, yani bu taraftan tak, arkadan değil bu taraftan. Bu tarafı arkadan, bu tarafı önden takıyoruz. Böyle anlatayım daha iyi olur. Bitti. Şöyle kapatalım. Örgümüzü yaptık.
Bunu dışarıya vermenize gerek yok mu?
Kapattık. Ne?
İpi taktınız ya, dışarıya vermiyorsunuz.
Yok.
Kendisi.